Evet, bugün üç G sınıfı olarak teknoloji insanlığa yararlıdır, diğer bir görüş olarak da teknoloji insanlığa zararlıdır konusu ile ilgili bir münazara yapıyoruz. Gaye Çekin arkadaşımız başlıyor, bekliyoruz.
Teknoloji insa, insanlığa yararlıdır çünkü teknoloji sayesinde uzakta bir tanıdığımız ya da yakınımızı arayabiliriz. Ve günümüzdeki telefonlar görüntü, görüntülü arama yapabilir. Telefon, tablet ve bilgisayarla bilgi edinebilir. Üstelik büyük bir bilim insanı yaptığı konuşmayı bile bulabiliriz. Teknolojinin bir yararı daha vardır. Bu özelliği ise robotlardır. Mesela günümüzdeki robot süpürgeler diğer süpürgelerin önüne geçer, üstelik telefonla komut verebiliriz. Her evde bir teknolojik alet olma yok, yok ise alınmalıdır.
Teşekkür ederiz.
Günümüzde teknoloji Günümüzde teknolojiyi pek çok alanda kullanıyoruz. Bunlardan okul ve hastane gibi yerlerde. Mesela okullarda eskiden kara tahta varken günümüzde akıllı tahta vardır. Varken günümüzde akıllı tahta vardır. Teknoloji her gün biraz daha ilerliyor. Eğer biz teknolojiyi doğru kullanırsak teknoloji faydalıdır. Evimizde kullandığımız teknolojik aletler hayatımızı kolaylaştırır. Birkaç örnek daha vereyim. Tıp alanlarında teknoloji sayesinde birçok hastalığın tedavisi ameliyatlarla kolaylıkla yapılmaktadır.
Münazara konum olan teknoloji insanlara yararlıdır hakkında şunları söyleyeceğim. Teknolojinin insanlara faydası vardır. Örnek olarak, örnek olarak teknoloji olmasaydı saçımızı kurutamazdık, çamaşır yıkayamazdık, tarlayı süremezdik, yemek pişiremezdik, uzaktan görüşme yapamazdık, bulaşık yıkayamazdık, ışık bulamazdık. Kısacası neredeyse hiçbir şey yapamazdık. Teknoloji hayatımızı kolaylaştıran, yaşamamıza etkisi olan bir şeydir. Bu yaşamımızın tamamını kaplar anlamına gelmese de hayatımızda yeri vardır. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, saç kurutma makinesi, mikser, robot, süpürge, televizyon, telefon, su ısıtıcısı, kahve makinesi, buzdolabı, fırın, saat, yazıcı, bilgisayar ve bunun gibi teknolojik aletler olmasaydı hayatımız çok zor olurdu. Örneğin ısıtıcı olmasaydı üşürdük. Üşürdük. Bunun gibi şeyler ve bunun gibi şeylerden olmasaydı hayatımız yine zor olurdu. Ve bu yüzden ben ve grubumca teknoloji insanlara yararlıdır.
Teknolojinin yararlarının sadece birkaçı. Ders çalışmamıza yardım eder. El, göz koordinasyonu gelişir. Birbiriyle olumlu çalışmayı sağlar. Bizlerin odaklanma süresini arttırır. Sosyal becerileri geliştirir. Problem çözme becerisini geliştirir. Bizlerin ufkunu geliştirir. Bilgiye çok hızlı bir şekilde ulaşırız. Kolay haberleşiriz. Kolay ulaşırız, seri üretiriz.
Teknoloji aletler bir yandan da zaman, zaman tasarrufu eder.